Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Tiyatrosu'nda iz bırakmış on tiyatro oyunu serisinde onuncu ve sonuncu sırada Anton Çehov'un yazdığı Martı isimli oyun yer alıyor. Anton Pavlovich Çehov, yirmi dokuz Ocak bin sekiz yüz altmışta doğup on beş Temmuz bin dokuz yüz dörtte ölmüş Rus oyun ve kısa öykü yazarıdır. Tarihte kısa öykü alanında en iyi yazarlar arasında sayılmaktadır. Oyun yazarı olarak kariyerinde dört klasik eser üretmiş ve en iyi kısa öyküleri yazarlar ve eleştirmenler tarafından olumlu eleştiriler almıştır. Çehov, Henrik Ibsen ve August Strindberg ile birlikte çoğu zaman tiyatroda erken modernizmin doğuşundaki üç yaratıcı figürden biri olarak anılmaktadır. Ve edebi kariyerinin çoğunda tıp doktoru olarak çalışmış ve tıp benim nikahlı karım, edebiyat ise medresim sözlerini sarf etmiştir. Çehov, bin sekiz yüz doksan altıdaki Martı gösteriminden sonra tiyatroyu bırakmıştır. Fakat oyun, Konstantin Stanislavski'nin Moskova Sanat Tiyatrosu tarafından bin sekiz yüz doksan sekizde yeniden oynanmıştır. Moskova Sanat Tiyatrosu daha sonra Çehov'un Vanya Dayısı'nı sahnelemiş ve Çehov'un son iki oyunu Üç Kız Kardeş'le Vişne Bahçesi'nin galasını yapmıştır. Çehov geleneksel eylem yerine bir ruh hali tiyatrosu ve metinde batık bir yaşam sunduğu için bu dört eser hem seyirciye hem oyuncu topluluğuna meydan okumayı sunmaktadır. bin sekiz yüz doksan altıda kaleme aldığı bu eser Anton Çehov'un yazdığı dört büyük tiyatro eserinden ilkidir. Günümüz insanının şöhret merakı, yalnızlığı, yüzeyselliği, cahilliği, eylemsizliği, tembelliği, yaşlılığa ve ölüme duyduğu korkusu, güce olan tapınması gibi duyguları aktarması sebebiyle yirmi birinci yüzyılda da geçerliliğini koruyor. Çehov, Martı'da bir çiftlikte bulunan orta ve aydın tabakaya mensup insanların yaşayış tarzını anlatmaktadır. Sakin bir akşamüstünde Sorin çiftliğinde başlar oyun. Çiftliğin hemen yanı başındaki göl ve martılar önemlidir kurguda. Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz altmış iki senesinde kent oyuncuları tarafından Ses Tiyatrosu'nda sahneye konan oyun, bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda Yücel Erten'in yönetiminde sahnelenmiştir. Sonraki yıllarda Bursa Devlet Tiyatrosu, İstanbul Şehir Tiyatroları, Sadri Alışık Tiyatrosu ve Pürtelaş Tiyatro gibi tiyatro topluluklarının repertuarında yer almıştır.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.